Timsahların neden bu kuşları yemediğini biliyor musunuz? Çünkü onların yardımına ihtiyaçları var. Timsahlar kendi dişlerini kendileri temizleyemezler. Karıncalar muhtemelen kimsenin yardımına ihtiyaç duymayan tek yaratıktır. Karıncalar her şeyi yapabilir. Tarımda, inşaatta, savaş sanatında ustalaştılar. Asla kimseye yardım etmezler ve sadece koloninin yararına çalışırlar. Öte yandan karıncaları kendi faydalarına çalıştırabilen yaratıklar var ve zekaları bir insanla aynı seviyede. Kargagillerin yani kuzgunların, kargaların ve akrabalarının zekası gerçekten insan zekasına benzer. Bilim adamları bunu ölçmeyi bile başardılar. Elbette kuşları I Q testine sokmadılar. Bir grup Yeni Kaledonya kargası özel malzemeler kullanılarak test edildi. Test sırasında kargaların basit fizik kurallarını bilmenin sorunlarını çözmeye ne kadar yardımcı olabileceği konusunda kabaca bir fikre sahip oldukları ortaya çıktı. Sonuç olarak kargaların yedi yaşındaki bir çocukla aynı zekaya sahip olduğu tahmin edildi. Bu gerçekten etkileyici. Özellikle primat olmayan bir hayvan için. Primatlar bu konuda her zaman öndedir. Ancak laboratuvar deneyleri söz konusu olduğunda kargaların gerçekten o kadar zeki olup olmadığından şüphe duyulabilir. Belki de bilim adamları tarafından keşfi daha sonra duyurmak için eğitildiler. Kargagillerin vahşi doğada neler yapabildiğini görürseniz tüm bu şüpheleriniz hemen ortadan kalkar. Örneğin bu kargaya bakın. Bir muslukta oturduğuna göre susamış olmalı. Keşke biri gelip musluğu açsa ama o da ne? Karga az önce musluğu kendisi mi çevirdi? Buna inanamıyorum. Baksanıza gayet normal bir şey yapmış gibi davranıyor. Kargagiller bazen oldukça garip davranırlar. Ancak aynı zamanda o kadar beceriklilerdir ki insanları hayrete düşürürler. Mesela aklı başında bir insan bir karınca yuvasına oturup karıncaların vücutlarının üzerinden geçmesine izin verir mi? Bu kuşlar veriyor. Kargalar bacaklarına ve tüylerine tırmanmalarına, bazen düzinelerce karıncanın aynı anda üstlerinde gezinmesine izin verir. Gıdıklanmayı sevdikleri için değil tabii. Bu karınca banyosunun kuşların temizlenmesine ve özellikle de tüylerde yaşayabilen bakteri ve diğer parazitlerden kurtulmasına yardımcı olduğu düşünülüyor. Karıncaların kuş için çalıştıklarından haberi yok tabii ama bazı parazitleri yiyebilirler. Bu ve benzeri durumlar aslında hayvanlar dünyasında oldukça normaldir. Karınca banyosu yapmak elbette oldukça nadir görülen bir olgudur. Ancak kuşlar düzenli banyo yapamadığında ya da gaga yeterli olmadığı konularda derinlemesine temizlik uğruna böyle şeyler yaparlar. Karınca yuvasına düşen ve aniden kendini iyi hissettiğini keşfeden ilk karganın şokunu hayal edin. Sonuçta kargagillerin hayvanlar aleminin özelliklerini kendi yararlarına nasıl kullanacaklarını öğrenmek için çok zamanları vardı. Peki ya insanları sömürmek? Eh, henüz insanların kendilerini sömürmüyorlar. Sadece araçlarını sömürüyorlar.
Açıkçası gördüklerime ben bile inanamadım. Bir adamın bıraktığı oltayı gören kuzgun, diğer ucunda bir balık olması gerektiğini anlamış ve onu dışarı çıkarmış. Bu demek oluyor ki oltanın ne işe yaradığını kavramıştı. Şimdi şuna bakın. İlk bakışta kargalar su içmek için buzda delikler açıyormuş gibi görünüyor. Gerçekten de soğuk zamanlarda suya erişimlerini kaybettiklerinde bunu sıklıkla yaparlar. Bunda garip bir şey yok. Ama sonra açtığı delikten bir balık çıkarıveriyor. Buzda açacağı deliğin hemen altında balık olacağını tahmin etti yani. Kargagiller kendilerini çevreleyen her şeyi kendi çıkarları için kullanmayı öğreniyor gibi görünüyor. Karıncalar, oltalar, su temin sistemleri, insanlar. İnsanlar deyince dilencilikten veya saf turistlerden atıştırmalık çalmaktan bahsetmiyorum. Bu konuya biraz sonra döneceğiz. Şimdilik Londra Kulesi'ni gözlemleyelim. Orada en az altı kuzgun yaşıyor. Varlıklarıyla tacı koruduklarına ve kalenin simgelerinden biri olduklarına inanılıyor. Yani insanlar onlara iyi bakıyor ve kuşlar da bunu anlıyor. Bir gün uzun ömürlü kuzgunlardan biri öldü. Tabii ki bunun üzerine kuşlar büyük ilgi topladı ve bunu fark eden başka bir kuzgun ölü taklidi yaptı. Taklidi o kadar inandırıcıydı ki kuş bakıcısı bile öldüğüne inandı ve cesedini eline aldı. O anda kuzgun aniden canlandı. Adamın parmağını ısırdı ve kahkaha benzeri sesler çıkardı. Bunu neden yaptı dersiniz? Görünüşe bakılırsa sadece eğlenmek için. Bu kuşlar turistleri bile kendi çıkarları için kullanmayı öğrenmiş. Yerlilerden farklı olarak turistler yiyecek paylaşmaya daha isteklidirler. Bu da kullanılabilecekleri anlamına gelir. Sadece doğru zamanda yaklaşmanız gerekiyor. Ancak kargagillerin, özellikle de kuzgunların en etkileyici yeteneklerinden biri kesinlikle konuşma yeteneğidir. Bugün papağanlardan yaklaşık on kat daha az kelime telaffuz edebildiklerine inanılıyor. Ancak insan konuşmasını büyük bir beceriyle taklit ediyorlar.
Mischief, can you say hello? Hello. Can you say hi? Hi. Mischief, can you say hello? Hello.
Kuzgunların dişleri, dudakları veya ses telleri olmamasına, yani insanların konuşmasını sağlayan şeylere sahip olmamalarına rağmen syrinxleri, yani kendi ses organları vardır ve bu yeterlidir. Bilim insanları kuzgunların söylenenleri anladığını düşünmüyor tabii ama yine de bu onların gezegendeki en zeki kuşlar olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Gitgide deneyim kazanıyorlarsa şaşırmam. Belki kuzgunlar bir gün tüm insanlık için çok önemli bir şeyi açığa çıkarmak için dilimizi öğreniyordur. Şaka bir yana iyi bir performans karşılığında fıstık vaat edildiğinde öğrenme söz konusunda gerçekten çok fazla potansiyelleri var. Teknoloji uzmanı Joshua Klein bir kargaya otomat kullanmayı öğretmenin oldukça mümkün olduğunu keşfetti. Kuşlar fıstık ve madeni para arasındaki bağlantıyı çabucak çözüp madeni paraların yuvaya yerleştirilmesi gerektiğini anlıyor. Bu araştırmanın nasıl bir gelecek vaat edebileceğini hayal edin. Anladığım kadarıyla Klein henüz vahşi kargalarla deneyler yapmadı. Ama bu kuşlar eğitilebilirse toplumun değerli üyeleri haline gelebilir ya da diğer insanlardan bozuk para çalmayı öğrenebilir. Sonra düşündüm ve dedim ki bu kuşlar yüzyıllardır buralardalar. Müthiş bir zekaları var. Nasıl oluyor da hiç suç işlerken hiç yakalanmadılar?
İnanır mısınız, onu da yapmışlar. iki bin on altıda Vancouver'da bir karga olay yerinde bulunan suçlunun bıçağını çaldı. Yani en önemli delili kapıp uçup gitti. Polis kuşu kovalamak zorunda kaldı ama görünüşe göre takip edildiğini anlayan kuş bıçağı yere attı. Bir karga neden bıçağa ihtiyaç duysun? Bu delil çalma hikayesi insanların ilgisini çekti ve çok geçmeden kuşun kimliği belirlendi. Kuşun kanakla kaplı bir erkek Amerikan kargası olduğu ortaya çıktı. Vancouver'da oldukça tanınmış bir karga. Yerel biri tarafından büyütüldüğü için insanlardan korkmuyormuş. Sadece bu da değil, bazen bir insan gibi bile davranıyormuş. Mesela birinin kahvesini içmeye çalışıyor. Hatta ara sıra metroya biniyormuş. Evet, istasyonlardan birinde trene biniyor. Yolculuk sırasında koltuktan koltuğa atlıyor, yiyecek arıyor. Sonra sakince başka bir istasyonda iniyormuş. Toplu taşıma kullanacak kadar akıllıyken neden uçasın ki? Ayrıca yeterince akıllı olduğunuzda temiz kalmanın önemli olduğunu anlarsınız. Karınca kullanmanıza da gerek yok. Fransa'daki Puy du Fou tema parkındaki kargalara sigara izmaritlerini ve diğer küçük çöpleri toplamaları öğretilmiş. Elbette karşılığını alıyorlar. Kuşların sadece parkı daha temiz hale getirmek için değil, aynı zamanda insanları çöp atmaktan caydırmak için de eğitildiğini söylüyorlar. Yani kargalar bile yere çöp atmıyor diyebiliriz. Tabii kuzgunlar da bunu biliyor. Alaska'da çekilen bu video bir çöp kutusunun ağır kapağını açmaya çalışan akıllı bir kuzgunu gösteriyor. Ağır kapaklar genellikle çöpün hayvanlar tarafından yağmalanmasını önlemek için kullanılır. Ancak bu kapak kuzgunu yıldıramaz. Bacağıyla kilidi açıyor, gagasını altına sıkıştırıyor ve en son engeli de ortadan kaldırınca pizza kutusu mu? Cidden tüm bunları pizza kutusu için mi yaptın? Alaska'daki kuzgunlar bundan daha fazlasını da yapabilir. Kel kartalları rahatsız ederler, kamyonetlerin arkalarından yiyecek çalarlar. Hatta bir keresinde birkaç kuş arabadan teker teker tam on iki yumurta çalmış. Kutuyu açıp yumurtaları yuvalarına götürmüşler. Arabanın sahibi döndüğünde tüm yumurtaların çalındığını görmüş. Bunları okurken aklıma aniden şu geldi. Orta Çağ'da kuzgunlar ve kargalar genellikle karanlık güçlerin hizmetkarları, belaların habercisi gibi şeyler olarak kabul edildi. Belki de bu zavallı kuşlar zekaları yüzünden böyle kötü şöhretli olmuştur. Ne dersiniz? Bu teoriye dair bir kanıt bulamadık ama başka bir şey bulduk. Kargalar ve Kuzgunlar Eşliğinde kitabının yazarları John M. Marzluff ve Tony Angel çok ilginç bir teori öne sürdüler. Belki de insan türünün gelişimine eski insanlarla kargalar arasındaki etkileşim yardımcı oldu. Kulağa biraz garip geliyor ama düşünsenize, modern bir zeka düzeyine sahip olmayan uzak atalarımız avlarını sürekli akıllı ve açgözlü kuşlardan korumak zorunda kalmışlardır. Böyle durumlar önlem almayı gerektiriyordu. Böylece insanlar gruplar oluşturmaya, işbirliği yapmaya başladı ve ardından sosyal bağlantılar aracılığıyla tehlikeli yırtıcılarla savaşmayı öğrendi. Sonra YouTube ve Bitcoin gibi şeyler icat edip uzaya roket fırlattılar. Hepsi de kuşlar sayesinde oldu. Bu düşüncenin en azından kısmen doğruysa o zaman bu kuşlar evrim yarışında geride kalırken bizi gelişmeye itti. Belki de bu yüzden artık insanları tartışmayı bu kadar çok seviyorlar.
Kargalar sadece gruplar halinde takılmazlar. Birbirleriyle aktif olarak bilgi paylaşırlar. Kuş dedikodusu gibi bir şey yaparlar. Tabii bizim hakkımızda güzel şeyler söylediklerinden şüpheliyim. Örneğin bir kuşu bir şekilde rahatsız ederseniz büyük olasılıkla arkadaşları bunu öğrenecek. Sonra arkadaşlarının arkadaşları derken hepsi sizin kötü bir insan olduğunuzu öğrenir. Ne kadar çok karga durumdan haber olursa sizden intikam alma ihtimalleri de o kadar artar. Bilim insanlarının onların konuştuğu dili deşifre edememiş olması üzücü. Yani bazı seslerin neşe anlamına geldiğini tahmin edebiliyorlar. Bazıları yemekle ilgili, bazıları ise birinin akrabalarını hedef alan karga lanetleridir herhalde. Ancak yakın gelecekte bu kuşların bizim hakkımızda ne düşündüklerini tam olarak öğrenemeyeceğiz. Kesin olarak şunu biliyoruz. Kuzgunlar iletişim kurmak için jest kullanabiliyor. Örneğin yakınlardaki arkadaşlarının dikkatini çekmek için gagalarını kullanarak nesneleri işaret edebiliyorlar. Bu size belki de o kadar etkileyici gelmedi ama vahşi doğadaki tüm hayvanlar arasında sadece primatlar böyle bir şey yapabiliyor. Bir şeyi işaret etme yeteneğinin ne kadar eşsiz olduğuna ikna oldunuz mu? Görüşmek üzere.